Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün daha önce sürmüş olduğumuz tarlayı sabah biz tırmık çektik. Şu anda da hafif tümsek olsun diye Hayrettin eniştem yine pullukla, sabanla geçiyor. Buraya bahsetmiştik, aronya dikecektik ve başladık arkadaşlar. Şu an dikimimiz devam ediyor. Aronyalarımızı gösterelim arkadaşlar şu an. Aronyalar dikildi arkadaşlar inşallah. iki yüz sıra devam ediyor. Şöyle biraz daha göstereyim. Sabah karşıyı gördüğünüz yukarı bir pulluk yaptık.
Bak şimdi üçlü çekiverin, istediğin yerden çekersin bak, her taraf kabarık.
Evet evet.
Ona göre bu sıraya geçten ölçüverin bak, şimdi saban aşağı indirdim. Bak orada hep sürlük.
Aynen.
İstediğin sabanın arasından dikersin.
He. Yok biz tamam biz buraya yapacağız.
Yani sabanın üçü de giriyor şimdi.
Buraya yapacağız. Şuraya yapacağız. Şuraya yapacağız.
Ya bunlar cizeyi değiştirdim, ondan onu ölçüversin, onu gördük elle. Yani sabanın her tarafını sürüyor şimdi.
Hmm, anladım. Ama çok boşluk bırakıyoruz şu an.
Ama cizinin içine girmeyiz ya.
Şu boşluğa gire, giremez misin şöyle buraya? Traktörü.
Gire.
Ee, arayı biraz daha daralt. Arayı biraz daha daralt. Arayı biraz daha daralt. Evet arkadaşlar. Aronyalarımız dikiliyor inşallah. Aldık geldik aronyalarımızı.
Boşluğa girersen o ciziyi kapatacak bunlar.
Şu şekilde. Nemli. Ben biraz daha su vereyim şöyle hafif dikimden önce. Sulamıştık biz bunu da. Yani nemli. Şimdi diktik. Diktikten sonra biraz daha şey yapacağız. Ee, sulayacağız. Siz çok sık dikiyorsunuz yalnız.
Ha?
Ha, buralar iyi biraz da.
Ha?
Bak çok bazen çok sık dikiyorum.
Türkiye'de teyzen göre diyorum işte.
Şununla şu birbirine çok yakın.
Hı, çapıya göre teyzen nasıl ediyor bak.
Koy bakayım bir çapayı.
Hı hı. Aha bak. Aha, aha bak.
He.
Gördün?
Ama şurada birbirine çok yakın.
Aa, hiç yakın değildir sen gözünü, gözünü.
Tamam. Ucunu koy. Hemen dibine bittiği yere koyma da.
Ha. Tamam, ucunu koy. Tamam. Aha bak.
Çok da yakın olmasın.
Ha, çok yakın oldu.
Aynen. Geliyorum ben. Aynen, çok güzel, çok güzel.
Hı.
Geliyorum.
Evet arkadaşlar. Aronyalarımız dikiliyor. Denizli Beyağaç'a aronya kazandırdık inşallah. Korucuktan sonra Denizli Beyağaç'ta da aronyalarımız var. Hafif böyle. Zaten suladık, bayağı suladık. Nemli olsun arkadaşlar. Islak olsun toprak. Şimdi bizim burayı sulamamız yine öğleni bulacak.
Ha, benim şunu versene.
Öğleni bulacağı için en azından nemli olsun. Hava güzel. Hava yağmurluydu, güzelleşti çok şükür. Allah herkesin gönlüne göre versin arkadaşlar. Tarım işlerimiz devam ediyor. Aronya. Burası beş bin iki yüz on sekiz metrekare. Bakalım ne kadar sığdırabileceğiz. Planlasanız da işte ee, biz çizsek de AutoCAD'de orada burada ip çeksek bilmem ne yapsak ip mip hikaye oldu. Eniştem yapıyor işte. Allah bereketini versin inşallah. Bu şekilde devam ediyor. Şöyle gösterelim arkadaşlar aronyaları tekrar. Evet. Aronya dikimimiz devam ediyor arkadaşlar. Nemli mi bunlar? İyi iyi, çok güzel. Bir de ısladık mı, yıkadık mı, şey aldık mı, suladık mı? Şu köşe şey kalıyor. Ondan dolayı orayı sonra yapacağız. Yani bir sonraki şeyde yıkarız, dikeriz, bir şey yaparız. Oraya bir iki sıra şöyle atmayı düşünüyorum. Sürüm şeyini gösterelim arkadaşlar. Tümsek yapıyoruz. Yani çilekteki gibi tümsek olacak. Şimdi daha güzel oldu. Buraya dikeceğiz. Hop. Yine ayarı yakalayamamış ama olsun, sıkıntı yok. Çok büyük bir sıkıntı yok. Aronya bahçemiz devam ediyor arkadaşlar. Bir tık daha hafif açabilirsin. Ama güzel. Şunun merkezinden şunun merkezi iki metre yapalım dedik.
E, ayarlan açtı sürdük.
Herkes biraz geniş olsun oluyor ya. Tarı senin de.
Aynen, biraz daha geniş yapabiliriz yani. Şu an.
Şu düzen iyiydi.
Şu mu?
Aşağı inki.
Şu bu şekilde ama bu da çok büyük. Bunun arasında, ikisinin arasında bir yerde yapabiliriz.
E işte bak onu hindi, onun dikenine ayarlayacaklar bak. Setlere. Ne ayağın altı yumuşak sürüldü.
Hayır şöyle mesela. Şunu şöyle yapacak ya, şöyle.
He.
Şu da şöyle olacak. Şuraya dikti.
E bu, bu kalsın.
Buradan buraya iki metre olacak. Bunun ortasından. Şunun ortasından. Şöyle yine bu da.
E demin seksen santimde başladın ya.
Bunun arası seksen santim.
Ha. Yeni cizeyi biz demek ki bu gibi dıştan çekeceğiz.
Tamam, öyle yapalım o zaman. Burada şuraya diksinler. Oradan devam ederler. Sıkıntı yok. Bu iyi, aynen bu iyi. Evet arkadaşlar. Ben şimdi birazcık su getireyim. Su getireceğiz. Dikim devam ediyor. Kovanın bir tanesini yaraladık değil mi? Çok da tahmin ettiğimiz gibi olmayacak herhalde.
Gökhan fidan getir. Fidan getir. Fidan götürme.
Nasıl götüreceğim?
Kasayla götür ben.
Kasayla götürüyoruz arkadaşlar fidanımızı şöyle.
Onu biraz alıkoyalım. Dur dur dur. Şunun üstüne. Zaten öyle düşünüyordum.
Şuraya getir o zaman da buradan alırsın şöyle. Koy hadi koy. Sen nasıl biliyorsan öyle yap ya.
Ben kendim alırım sen.
Aklın nasıl esiyorsa. Evet arkadaşlar. Fidanlarımıza zarar vermeyelim hanımefendi. Osman Nuri Bey'e buradan selam söylüyoruz arkadaşlar. Yol, yöntem, tarif. Her şeyi anlattı inşallah.
Hı, götürebilirsin. Herhalde bu yeter bana.
He?
Göt göt gitsin oraya bir çizi yapsın dabana.
Oraya iki çizi yaptırmayı düşünüyorum ama.
Ha. Öldü enişte.
Oraya evvel olsaydı ya.
Ha hindi göt göt gitsin orada.
Sen otur kapat.
Sen ileri gitsin gel. İleri gitsin dursun.
Buraya bir tane daha diken tamam değil mi?
Ha. Şey etme çiğneni.
Başka diken.
Çiğneni göt göt hor çizi yapsın bu.
Dikmeye mi gel?
Ha.
Aynen.
Anam.
Geldiğinde söyleyelim o zaman.
Aha, horber geldim söyle de.
Şuraya da.
Ha?
İki tane şuradan.
Oraya göt göt gidiversin, oraya gidiversin. Oradan oraya göt göt gitsin de. Etsin çıksın oradan. Oraya.
Daha önce bu bölgede aronya var mıydı Canfidan Hanım?
Hayır. Anca Şevte Gökay Bey yapıyor bu sene gari. Gökay'dan öğreneceğiz. Biz de dikeceğiz sonra.
Evet. Hadi bakalım inşallah.
Allah izin verirse. Başladık gari. Elma, elma.
Ama çok şey oldu mu?
E, su şey der ona, su öldürür. Su dibini şey der. E, tezekten işi olmayacak hani o kadar.
He. Suyu nereden şey yapacağız? Tamam.
Su gar ya tanker gelecek ya, ya Allah izin verirse o kardan geliverse.
Buralar birazcık kabarık kalmış bak.
Hı hı.
Ama sadece şu bölgede var sadece.
Olsun.
Oraya kesekli. Şuraya bak öyle kesek.
Hı, çok tezekli burası ondan. Olsun yağmur şey.
Ortaya doğru yap, ortaya. Aynen.
Yağmur öldürür onu. Yağmur hani o tezekleri mahveder.
Aynen. İnşallah.
Allah izin verirse.
Hayki yağmur yağdıkça kesekler gider.
Hı, yağmur yağdı tezekler ölüyor. Her yer yani. Çok tezeklemiş. Bak sen yine indi. Dırmık ederse iyi olur.
Hava güzel çok şükür.
Hı. Allah izin versen.
Üstünde Gökay bitirin bir yağmur.
Allah'ım bereket ver.
Bir sulayalım ondan sonra yağmur yağar ya. Bir pazar, salı.
Bereket ver.
Salı mı yağar?
Dur bakalım.
Pazar yarın güneşli. Bugün sularız.
Hı. Allah izin versin.
Tam karşı böyle hop. Tam arada kaçmış ama olsun, sıkıntı yok. Çok güzel.
İşte hor gelirse.
İndeni koy buraya. Şurada deva orada. Bak. Orada bir tane daha kasa var. Ta başta. Bunun.
Hı.
Oradan mı gene?
Oradan gider galiba. Oradan gider. Orada da yürümez.
Sen bilirsin.
Yürümez.
Hayrettin enişte.
Göt, aha, hu, göt göt gel. Orada bak.
Buraya iki tane ciza atalım diyorlar.
Daban gönder bu indene. Daban keniş kalmış.
Oraya kalmış ya.
Oradan göt göt gel.
Oraya unutmuşuz ya.
Arkayı çok keniş kalmış.
Nasıl?
A, kalım canım oraya. Çok kalmış şey Gökay.
Ben
İşini ben bitirmeyeceksin gene.
Gel öyle.
E nasıl dikilecek enişte?
Edeli versen biraz zor mu bu da?
Tezenin içinde oğlum Ömer.
Buraya açık keseklemişti. Burada biraz şey oluyor.
Ya öne kirtekleyin, öne sabah bile zor sök.
Buraya
Oraya gel, göt göt gel dabanı şet.
kesekli burası.
Sağlık
Oraya göt göt gel de.
Sağlık geride kalıyor.
Ne diye vardı bu?
ne dersin?
İnce canım. Oraya dikmeye koyacaksın göt göt bu içine.
Sen öyle dik o zaman öyle.
Buradan dikeyim de.
Hı, üstüne gidi koyayım ben de.
Sen oraya mı gideceksin? Yok, annem varmış orada.
Hı. O da annen var. Annen önünden gidiverem ben.
Evet arkadaşlar. Aronya dikimimiz devam ediyor.
Gökay kan yaşadı varmış buraya. Bir şey dersen Sen iyiyim.
Hı.
Sadece bu bölgede var ya. Buraya çok sulak kalmış da.
Yardım ver onu daha yaşlılar.
İlaç atmayacağız ya, ilaçsız.
Ha iyi ensen oradan gel bak. Şeyi de alırız.
Abi olmaz ben şey tamamı da.
Anne biraz hızlan hızlan. Evet arkadaşlar. Videomuz devam ediyor.
Sağ ol.
<laughs> Allah razı olsun. Şimdi nereye dikeceksin?
Allah razı olsun.
Şu tümseyi öyle dikeceksin değil mi?
Şimdi ha, tüm dedik. Tüm dedik.
Bak şuraya dik şuraya.
Ha, oraya dikmeyelim. Ha?
Ha buraya mı dikeceksin?
Bir tane dikmeyelim.
Bak şuraya dik o zaman.
Hı, yani dikelim.
Ya da buraları bir yerlere.
Hı, sor dikelim ben.
Bazen araya kaçırmışım ama olsun.
Hı. Çekil bakayım.
Şuraya dik şuraya.
Oraya dikelim.
Yana sertse dikme ya, boş ver.
Kabarır. Sulandıkça hindi işe ya.
Traktör geçti diye mi öyle?
Traktör geçti.
Şuraya dikebilirsin. Şurası yumuşaksa.
Hey, bak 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 oğlum sen hadi siktir git hadi gidiyorum ben.
<laughs>
Yarakmadın altında. Oraya motor geçti.
Tamam. Bir,
Ya ben dedim o köy karısı dedi.
Ha?
Ee, Eyüp'ün kızı gibi karının tavukları bizim oraya geldi de. Tavuklarını çıkarken benim elçiler yiyor da dedim.
Bakayım bu parmağı.
Karı beni siktir git diye bakın.
Dediği gibi siktir git dene tabi. Elini oraya çapanın altına soktu da oraya iz yata.
bir şey olmaz, bir şey olmaz. Devam.
Aman işi yata oraya. Üstünü şey.
Bunun üstüne.
Ha.
Neden?
İşte.
İşi oldu
Açık işe hani berelendi.
Yani dikme, boş ver ya, uğraşma.
Dikmeyen. Neden? Kabara desem yani toprak güzel.
Sen bilirsin.
Gübre atacaksın benim gibi sen ta. Dediler mi gübre atacaksın? Anca boşta.
Dediler de öyle koyun gürbesi dedi.
Koyun gübresi. Ha.
Haftaya da şey yapacağım.
Ne?
Bir şeyler atacağım.
Hı? on sekiz kırk altı atasın ben sen.
Gübre değil abi.
Hı. Ne kabara desem şeyden hani yağmurdan kabara o pekişti ya hindi. O, o şeyden.
Öyle mi?
İz yata ya. Ondan sen elin çaparcı altına atın bak döverim bak kendine.
Buralara. Tamam.
Elini acıttırın bak. Üzüldüm.
Bak şuraya dik, şuraya. Şuraya dik, aynı hizada devam et bari ya.
Öyle. Hı hı.
Bak arkendekiyle. Arkende, arkende.
Hizaları aynı olsun, damlı mı da işi olmaz.
Hı, hadi.
Hani
Çık. Hı.
Oraya çok pis ya. Oraya kendisi.
Şimdi işte bir şey bulsun belki kanka.
tanker mi?
Ha.
Nereden bulacak tankeri?
Olur.
Bulur mu?
Şimdi,
Suyu nereden dolduruyor?
şimdi bir yerden doldururum. Boş olsa.
Ha, boş su dolduracak.
Hmm, boş su dolduracak. Evet. Bir yerden nereden dolduracak?
Gökay sen dikkat et.
Tamam. Arkadaşlar ben de dikmeye başlıyorum. Köşe baştan başlayayım ben.
Bu çayını benim.
Şu köşe baştan başlayayım. Şöyle devam ediyor arkadaşlar. Buraları arası ayarı çekeceğiz galiba. Allah sonumuzu hayır eylesin. Aronya çat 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 dikim işlemleri devam ediyor arkadaşlar.
İnşallah. Bir deneyelim bakalım ne olacak. Rabbim büyüktür. Yardımcı olsun inşallah. Bugün hava bu şekilde. Denizli Beyağaç. Geriçam. Uzunoluk burası.